Arkadaşlar,
Arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte challenge yapacağız. Challenge'ımızın ismi cezalı çalınç. Hadi gelin başlayalım.
Ya bir ilk önce o elini kolunu. Şimdi ilk önce ben
Burada 5-10 tane kağıdımız var. 5 ona 5 puanı. Hadi başlayalım.
şimdi bu da boş kasemiz.
Ve
Yaptıklarımızı bunun içine koyacağız ve puanlamamız.
şurada da mesela ben bir tane bir şey, şunda bir şey yaptım.
He, puan kazanacağız arkadaşlar. Şöyle, bu da boş tabağımız, ne olur.
1, 2, 3 challenge başlasın.
Başlasın.
Taş, kağıt, makas.
Kağıt makas.
Ben kırdım.
Böyle yapmıştım aslında.
<laughs> Yuppi. Başlıyor. Umarım güzel. Şans yüzümü.
Evet, sirkeli yiyeyim ben.
Ne şirketi? <laughs>
Sirkeli. <laughs> Arkadaşlar sirkele dedim ya.
Oo, şunu almak istedim.
Video bitende ya göreceğim sonuçta. Bakayım. 3 bardak. <laughs>
Ya arkadaş.
Evet arkadaşlar, bir bardak su içecek.
Şimdi
3 bardak nereden çıktı pardon. Bir bardak su içecek.
bir bardak arkadaşlar, çok pardon. Az önce bir tane daha video atmıştım. Ondan kalmış aklıma.
Onunla karışmış oluyor.
Çok özür dilerim.
Bir bardağın yarısı. Şöyle bir turuncu.
Gel bakalım.
Su içsin. <laughs> Bir de üst üste içti ya. Bir videoda da o içti. Bir kere ben içtim. Üst üste su içiyoruz. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi koyalım.
Gel bir tane.
Yıldız attı. Ay karıştırmadım.
<laughs> Bakalım ne?
10 tane su.
10 tane şınav çek.
Of ya.
Evet, şimdi ben sizi alıp hemen gideceğim. Aa, gidemiyorum, sıkıştım. Sıkıştım.
Gel.
<laughs> Aa, arkadaşlar ha.
Şöyle indir.
<laughs> Yapma, ben bebek miyim? Evet arkadaşlar, şimdi
Sandalyenin arka kameraya versene. Gözükmüyorum Eylül. Gözüküyorum. Arkadaşlar ya.
Çek, öyle çekemiyorsan da böyle de çekebilirsin bak. Şöyle diz üstünde şöyle.
Hayır.
9.
1, 2.
Pardon.
Ay 2, 3, 4,
Hadi Sıla. Hadi Sıla, çabuk çek.
5, 6, 7, 8.
9 ve 10.
Oh be. Şimdi arkadaşlar.
Ay dünya varmış. Arkadaşlar ve bunda bazı hileler yapabiliriz.
Ben mi oraya geliyorum çekil.
Değil mi? Fark etmez.
Arkadaşlar şu ay arkadaşlar çok özür dilerim. Şimdi sıra bende. <laughs> Arkadaşlar çok kötü.
Evet arkadaşlar. Bakalım, evet Eylül'e az önce 3 bardak su, ay pardon 1 bardak su iç gelmişti. Diğer videodan aklımda kalmış.
Şunu alacağım.
10 tane sınav çektim.
Ben şunu alacağım.
Bana gelmişti.
Ne? 10 saniye içinde nefesini tut. Benim için çocuk oyuncağı.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Hadi sıra.
Ay. 10 tamam. Ay 20, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 tamam.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Ay 20 saniye içinde ben 20 dakika yaptım ya.
Hadi hadi hadi.
Neyse bir şey olmaz.
Çok konuşma. <laughs>
4 dakikamız mı kaldı?
Hayır hayır.
Tamam. Bunu çekelim. Şunu çekelim.
<laughs> Çok merak.
Bakalım. İsim ile şiir oku.
<laughs>
Şöyle göstereyim arkadaşlar size. İsim ile şiir oku.
Oku. Ben de Eylül.
He işte. Ettim bir manyaklık. Sevdim. Yalan söyledim.
<laughs>
Sonuçta ettim bir manyaklık.
Arkadaşlar.
Ya ettim bir edrim ya dedim bir daha. Edrim.
Sıra bende.
Evet arkadaşlar şu anda 4 tane şöyle.
Şunu aldım. İçinde 10 ne? İçin
İçinde 10 içinden 10'a kadar say ve gıdıkla.
ya
Oley arkadaşlar ya bu hep bana geliyordu. Bazı videolar da bunun gibiydi. Hep bana geliyordu.
ben gıdıklanmam.
Şimdi Eylül'de.
Hadi.
1, 2, 10, 7, 8, 9, 10.
1, 4, 5, 7, 8, 9, 10. Tamam yeter yeter. Sıra bende. Ay sende. İnşallah.
Arkadaşlar iyi ki bu bana gelmedi. Gelseydi var ya ölürdüm.
İnşallah camdan bağırmak sana çıkar.
Evet arkadaşlar.
Evet.
Ay.
Sana ne çıktı çok?
Camı açıldı.
Camdan çıkıyor var.
Ya tam da demişti ha.
<laughs>
Çıkıyoruz arkadaşlar.
Az önce bana çıkmıştı arkadaşlar.
Çıkıyoruz. Dışarıya çıkıyoruz.
Oh, aa güneş açtı. Kardeş.
<laughs> Cam cam. Evet arkadaşlar şöyle fotoğraf geçeyim. Şöyle.
Hadi bağır çabucak.
Arkadaşlar gelin de kartopu oynayalım.
Arkadaşlar hadi çabuk belki.
Evde çok sıkılıyorum. Arkadaşlar çok utandım. Bir de dışarıda dolu adam var. Hepsi kartopu oynuyor. Çocuklarını gezdiriyor. Çok utandım.
Arkadaşlar belki annemiz izin verirse biz de çıkabiliriz.
Evet arkadaşlar keşke izin verse.
Yavaş yavaş en çok şey, en kötü şeyler gitti, umarım en güzel şey gelir. Ay.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Çalkala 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 ya. Ay arkadaşlar.
Ha, yıldız atalım iki tane. 1, 2. Heh, tamam. Evet arkadaşlar iki tane yıldız attık. Evet.
Şunu alalım.
Bakayım.
Açmadım daha.
Bir saniye açıp bıraktı. Ya gördüm, açıp bıraktı.
Evet. <laughs> O da <clears throat> 5'e kadar gül.
Hangisini bıraktı?
Hı, hadi gülüyorum. Sen say tamam mı? <laughs>
1, 2, 3, 4, 5, 8, 9, 10. Bitti.
10'a kadar değil aklım 5.
Ah. Eylül'e bir yıldız atalım.
Tabii canım. <laughs>
Evet sıra bende arkadaşlar.
Umarım en kötü şey ona çıkar.
En iyi şey bana çıkar Eylül. İki tane kaldı arkadaşlar. Şarkı söyle.
Şarkısı. <laughs> Hadi çabuk.
Yalan söyleme gözlerime bak.
Bak. Yalan söyleme.
Yalan söyleme gözlerime bak. Dur dur ben susayım sen söyle. <laughs> Evet şimdi kendime de bir yıldız atıyorum ve 3 yıldız oldu.
Sıra bende.
Kendime
Şöyle dök. <laughs> Hangisini? <laughs> Şimdi hadi.
çarkalıyoruz şimdi.
İki tane kaldı ya, dökelim.
İnşallah.
Hangisini alayım?
İstediğini al. Şunu şöyle kapatayım. Şöyle.
Hayır, şunu alacağım. Şşş. Ne? Taklit yap.
Taklik.
Taklit. Ay.
Ben şimdiden bir yıldız atayım. Çekecek arkadaşlar.
Çaldığım kalbi. Tabii bu şarkım. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Kendi taklitimi yaptım. Bu da senin Sıla.
Eylül'ün bir yıldız atalım. Bakalım. Tek ayak üstünde dur.
<laughs>
Ya hep de bana geliyor. Neyse benim için bebek işi.
Ama 10 dakika.
Ama sorun değil, ben yerim.
Dakika dakika, saniye değil dakika. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Evet dur. Bir saniye arkadaşlarım görmüyor. Şöyle alayım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bırak. Bırak.
20'ye kadar.
Hayır, 10'a kadar.
Hah.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna gelmiş.
Ha geldi.
Arkadaşlar. Aa, kim kazandı?
Kendime de bir yıldız atayım.
Kim kazandı?
İkimiz aynı eşit.
1, 2, 3, 4. Ben 4'üm. Bakalım siliş ne kadarmış. 1, 2, 3, 4. Arkadaşlar bu nasıl? Salak. <laughs> Arkadaşlar ikimiz de 4. Ama siz belirleyin kim daha güzel yaptı.
4-4 gittik.
<laughs> Tamam mı?
Ve arkadaşlar şöyle bir şey hazırladık aslında biz. Nasıl desem, diğer videomuzu da bundan hemen sonra yapacağız. Aslında şöyle normal günlerde bir gün sonradan yapardık ama şimdi hemen yapacağız. Onun için bence bu garanti oldu.
Arkadaşlar görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.